Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. FPS arttırmanın 5. bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber tam 5 adet taktik paylaşacağım arkadaşlar ve bana çok sorulan o tasarım harikası fanımı da göstereceğim arkadaşlar. Telefonun arkasına koyduğum fanı. Şimdi öncelikle arkadaşlar hemen geçelim birinci taktiğimize arkadaşlar. Telefonu kullanırken full parlaklıkta kullanıyorsunuz. Buradaki full parlaklığı arkadaşlar kesinlikle oyunda da olsun normalde de olsun böyle full şekilde gezerseniz ne olur arkadaşlar? Hem ekrana zarar verir hem şarjınız hızlı biter. Bunu arkadaşlar oyunda da olsa %70 seviyesinde kullanmaya özen göstermeniz şart. İkinci taktiğimize geçelim arkadaşlar. Uçak modu. Şimdi oyun oynuyorsanız ve Wi-Fi'den oynuyor iseniz arkadaşlar burada gördüğünüz gibi uçak geliyor geliyor modu var. Bunu açtığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Direktman mobil veriyi iptal ediyor arkadaşlar ve sadece Wi-Fi'den bağlanıyorsunuz ve mobil veriye ayrıyetten bir güç harcamamış oluyorsunuz. Oyunlarda kesinlikle uçak modunu almayı unutmayın. Wi-Fi ile oynuyorsanız arkadaşlar Wi-Fi kaliteniz çok iyi olması lazım. Üçüncü olayımız bu. Şimdi Wi-Fi'de arkadaşlar tek Wi-Fi'ye sizin bağlı olmanız gerekiyor. Başkası eğer aynı Wi-Fi'ye bağlıysa arkadaşlar sizin oyun kaliteniz düşer. Video izleme kaliteniz düşer. Yani bir tek Wi-Fi'ye, bir Wi-Fi'ye sadece sizin telefonunuz bağlı olması şart arkadaşlar. Hemen geçiyorum dördüncü taktiğimiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere şöyle görüyorsunuz. Burada şarj aletleri var. Şu orijinal 67 watt şarj aleti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 67 watt Xiaomi'nin şarj aleti. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar da ben görüyorum. Şimdi bu hızlı şarj aleti arkadaşlar. Oyun oynarken hem bir yandan şarj ediyorsanız, yani şarj adaptörünüz telefona takılıysa ve bir yandan da oynuyorsanız, bir yandan da film izliyorsanız bu adaptör arkadaşlar hızlı bir şarj ettiği için telefonun bataryasını doğal olarak ısındıracak. Telefonu da ısındıracak ve telefon kasmaya başlayacak. Zaten telefonun kasmasının en önemli birinci sebebi arkadaşlar ısıdır. Yani sıcaklık arttıkça telefonun işlemcisinin gücü düşmeye başlar. Şimdi benim önerim arkadaşlar burada oyun oynarken ben kendi kullandığım taktiği söylüyorum sizlere. 67 watt kullanmıyorum. Bunu sadece önemli anlarda, yani şeyimiz yoksa, süremiz yoksa hemen hızlı bir şarj etmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Burada çakma Cyrox diye bir adaptör var. Tabi orijinal adaptörünüz varsa daha iyi. Bu arkadaşlar 2 amper. Üstünde de yazar 2A diye. Bakın arkadaşlar 2A, 2.0A yazar. Hani orijinal şarj aletiniz yoksa, Samsung olarak orijinal şarj aletiniz yoksa bunu gidip 20-30 liraya alıp gayet rahatlıkla telefon ısınmadan donmadan hem oyun oynarken şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bununla şarj etmiyoruz oyun oynarken. Çünkü bu telefona yüksek watt verir ve ısındırır. Şimdi gelelim tasarım harikası olan fanımıza arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir adet kılıf görüyorsunuz. Bir 11T kılıfı bu.
Şimdi kılıfın yapısını dikkatlice inceleyin arkadaşlar. Kılıfı gördüğünüz gibi ben güzelce kesmişim. Arkasında 50 TL'lik fan var arkadaşlar. Şuraya bir yere de şeyini koyayım bakın. Şu 50 TL'lik fan bu arkadaşlar. Şimdi bazı fanlar görüyorum arkadaşlar, bana gönderiyor. 400-500 lira abi alayım mı falan. Yani böyle şeylere gerek yok arkadaşlar. Şu fan 50 TL. İşte kılıfınız da varsa kılıfı kesiyorsunuz fana göre arkadaşlar. Japon yapıştırıcısıyla bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Fan zaten iki kabloyla geliyor arkadaşlar ve siz ne yapıyorsunuz? Herhangi bir evde bulduğunuz şarj aletini gördüğünüz gibi normal eski bir şarj aleti bu. Eski telefonların şarj aleti de olur, USB de olur, fark etmez. Eski iki uçlu bu şimdi. Bu eski olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi iki uçlu. Gelen fan da iki pinli olduğu için ben iki pinli aldım. Bu eski şarj aleti iki kablolu olduğu için arkadaşlar bunu buraya bağlamanız çok basittir arkadaşlar. Yanlış bağlarsanız en fazla çalışmaz. Patlamaz yani, öyle bir korkunuz olmasın. Yanlış bağlarsanız çalışmaz. Tekrar düzgün bağlarsanız çalışır. Şimdi bunu buraya taktığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi püfür püfür adeta esiyor. Sesini de duyduğunuz üzere arkadaşlar gayet yani bunun üstüne şöyle şuraya bir kapak koyup üstüne reddat yazsam 500 liraya ben de satabilirim arkadaşlar. Ama ne gerek var yani, böyle uygun bir çözüme bence gerek yok arkadaşlar. Telefon çalıyor bu arada. Hepinizi seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.